Herkese selam arkadaşlar, yeni bir videoya daha sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi e, abonelerle birlikte bir ambar maçı atıyoruz. E, birçok aboneyle oynadık aslında. Bu sadece paylaştıklarımdan birisi. E, bir maç daha paylaşacağım bundan sonra. Arkadaşlar e, AdSense'den reklam veriyorum. E, ciddi para da gidiyor biliyorsunuz ki. Reklamdan gelen arkadaşlarla e, oynadığımız maç bu arada, onu söyleyeyim. Birçoğu reklamdan geldi, birçoğu maçtan tanıdı, istek attı bana. E, reklamdan gelen arkadaşlar abone olursa, like atarsa, yorum yaparsa çok sevinirim. Sizlere de oynuyorum bu arada. E, arkadaşlık isteğinizi de kabul ediyorum. Hala sınır var ama sadece beni izleyip abone olup like atanlar ve takip edenler tabii ki de isteğini kabul ediyorum arkadaşlar. E, bu video için de tam tamına bir elli like istiyorum sizlerden. elli like geleceğine adım gibi eminim. E, hemen onun için videoya geçelim. Abone olup like atıp lütfen yorum yapın. Reklamdan gelen arkadaşlar da abone olursa ve yorum yaparsa çok sevinirim. İyi ki varsınız, cansınız. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar tekrar herkese selam.
I need a weapon. Let's go.
Ee, Arkadaşlar tekrar herkese selam. Abone oyunlarında bugün yine ambardayız. Güzel bir maç olması dileğiyle.
No star.
The blue team has scored for the first time.
Aa, o nasıl oldu?
Dur bir saniye Kübra açıyorum.
O nasıl oldu?
No star.
Efendim.
Nasılsın? Benim var ya diğer çocuğun sesim oluyor ha.
Kankam müthişsin. Abi bu oyun bayağı bir kill alıp adamlara
Ben
hayatlarının farkını atalım abi. Hayatlarının farkını atalım.
Killing spree for the blue team.
Abi hayatlarının farkını atalım adamlara.
Bak hala kazanıyor.
Yani daha önce
Öldüm ya.
ee, tekrar düştü o. Arkadaşlar bayağı bir fark atalım ya takıma. Oo.
Bir numara önünde.
Abi <laughs> clutch abi, ben hala sıkmaya çalışıyorum, mermim bitmiş benim. Çok saçma ya. Abi dikkat edin, siz ne yapıyorsunuz orada? Evet, sağ tarafa gelin, sağ.
Aa, ben var ya.
The blue team is in the lead.
Bana, bana gelebiliyor
Efe.
Killing
Öldüm abi.
musunuz?
spree for the blue team.
Abi öldüm ben öldüm. O sekiz S var. Bir numara sende. Avcı dolu.
Tamam tamam bak bu sefer
Ömer
aldım.
Dikkat edin.
Tamam mı? Oğlum bir günde bir arena atmıyorum.
Abi canı bir onun.
Adam alıyor ya.
Gençler bir popülerlik atarsınız bana.
Abi canım az.
Watch out.
Canım az, geri çıkıyorum ben.
Ben seni koruyorum.
Cover me!
E, kanka dört numara Crazy Crazy bak adam sağ taraftan tam karşında görmemişsin. Dikkat et oraya.
Bu abi vu- vurdum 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 ben ona.
Harikasın harikasın.
Orada
Devam.
Bunu da vurdum.
E, canım az, canım az.
Geldim geldim geldim. Avcı geldim ben.
Gençler, şimdi size tam şunu yapayım ben.
Avcı geldim ben sana. Arkandayım avcı.
Tamam abi.
Size şimdi tam şunu
Elim kaydı ya.
Clear! Reloading!
Abi canı bir ya. Üç numara. Ender buz. Bak canı bir herifin.
söyle kardeşim.
No mercy! Cover me!
Kardeşim Ender ben değilim. Kaba Ender.
Reloading!
Abi
Yanlış söylüyorsun.
Abi yine yargı dağıtıyorsun.
mermileri mermileri bitirmeyin boşuna.
İsmini yanlış söyledim.
Mermilere dikkat edin.
Hmm.
Bakalım kimin
Abi çaldın ha.
Dead!
o sahayı görünce direkt içeri kaçtım.
Ya bir... Abi ya canı vallahi bir ya.
Killing spree for the blue team!
seksen dokuz vuruyorum, kırk yedi.
Great!
E, arkandan geliyor.
You're about to win!
Arkandan geliyor avcı.
Bir günde bir
The blue team is about to win.
dün akşam, dün akşam şey geldi.
Hayatlarının farkını artık şu an on beş fark var.
Dün akşam ne dedi?
Abi ortadan geliyor.
Galatasaray maçında ne dedi? Ondan sonra sonra bir günde şey geldi. Benim için şey geldi.
Kill! Cover me!
Kesinlikle bu akşam yanında şey geliyor. Forma vermesine geliyor. Senin abisini desteklemez mi?
Abi bir elde atar mısın peki?
Efendim?
Bir elde atar mısın?
Ne atar mıyım?
Mı? Evo filan. Evo.
Blue team victory!
Oo harika.
E, Evo filan atar mısın?
on dört kilo aldım.
Evo filan.
Hayır mı?
Evo filan atar mısın?
Ne atar mıyım?
Hayır.
Evo, Evo.
Hayır.
Evo atarız kankam, sıkıntı yok.
Abi avcı hilesi. Avcı hile. Anlayın avcıyı.
Aynen ben hileyim. Ben hile hileyim. iki yüz T L'ye aldım hileyi.
<laughs> Abi şaka gibisiniz ya. Arkadaşlar süper bir maçtı bu arada. Kanalıma abone olarak sizler de ambar atmama yardımcı olabilirsiniz. Bir şuradan güzel silah alalım. Bir de M yirmi dört
I need a weapon.
Aa,
almak istiyorum ben. Yükseltilmiş M yirmi dört. Ee, bir de M yedi yüz altmış iki alacağım abi. Bu tarafa da.
Ben
Ben A K'yim.
Ee, e,
ben M yedi yüz altmış iki
Uçurum Canlı
arkadaşlar yeni
Team match,
berle alacağım, berle.
bir arena oyunundan herkese selamlar.
let's go.
Umarım güzel, eğlenceli, zevkli bir maç olur bizler için. Şuradan M yirmi dördü fullleyeyim ben abi. Ee, bayağı da mermi alalım arkadaşlar. Bayağı da mermi işimizi görür.
The blue team has scored for the first
Sesim geliyor mu?
Tekrar geri dönmeyelim sonra.
time!
Şuradan toplayın abi mermiyi. Oo bizimkiler süpürüyor bile.
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor kankam. Şöyle M yirmi dört takılacağım ben.
Abi benim pingim var bu arada.
Nasıl ya?
Abi. Yani oynayabilirim. Efendim?
Aa öldü ya.
Killing spree for the blue team!
Dikkat edin arkadaşlar.
Abici ne yapıyor?
Benim bu fare var ya.
Dead.
Bu bir.
No mercy.
Alamadım değil mi onu? Alamadım.
Av. Abici ne yapar?
Bu
Expired.
Ne oldu?
iki.
Kaç leş aldın abi?
No mercy.
Sekiz leş aldı.
Bu üç.
Ayıp. Bize de sor.
Hadi be.
Bir de açarım.
Killing spree for the blue team!
Abi az sakin olun oğlum. Bize de bırakın.
Aynen bir numara. Avcı dolar.
Kill.
Bize de bırakın.
The blue team is in the
Bir,
Sabahtan beri ben vuruyorum ha.
lead.
Çok güzel.
biri,
O avcıya bak.
Avcı.
biri otomatik oynuyor, biri yirmi dört oynuyor abi. Ama
Target down.
Abi sakin ol oğlum.
Nice shot.
Ah be, önden geç.
YouTube'u duydu ya abi. Heyecanlandı çocuk.
Oğlum bir numara ne yaptın? On iki leş saniyede aldın.
Enemy down.
Abi. Aydın abi.
Clear.
Efendim?
Fark at o heriflere. Şuraya baksana.
Dead.
Efendim?
Fark attık. Fark attık fark.
<laughs> Abi bu ne oğlum?
Great. You're about to win.
Fark attık.
The blue team is heading to a perfect win.
Oha.
Killing
Bir numara.
O.
the blue team!
Bir numara yavaş gel. on yedi leş ne zaman aldın oğlum? on yedi leş.
Kolay ya.
Nice shot.
Bir de dört parmak
dört leşim var lan.
Enemy down.
oynuyorum ya.
Abi hayır ya.
Ben bir de dört parmak oynuyorum ya.
O baktı o adam hani öyle oynuyorum ya ben. O adam da öyle gelmeye başladı bana.
Blue team victory.
Abi süper bir maçtı bu ya.
Avcı yavaş. Abi avcı hilesi. Avcı hile. Anlayın avcıyı.
Aynen ben hileyim. Ben hile hileyim. iki yüz T L'ye aldım hileyi.
<laughs> Abi şaka gibisiniz ya.
Allah.
Arkadaşlar süper bir maçtı bu arada. Kanalıma abone olarak sizler de ambar atmama yardımcı olabilirsiniz. Video video çekebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.